İlk planladığı şey gol yememekti.
Transfer yapamıyorsun.
Hı hı.
Kulübende katkı alabileceğin oyuncu sayısı az.
Berkan mesela abi ne, ne oynuyor bu çocuk?
Bunların ortak noktası isminin basına düşmeden işi bitirmen. Hem iki buçuk lira olsun, hem şoför mahalle olsun, hem de ayakta gitmeyeyim.
Heh, aynen. Okan Hoca'ya çok büyük artı yazar. Benim gözümde bu Konyaspor maçındaki ilk yarı ile ikinci yarının oyununda hiçbir şey değiştirmeden oyunu yukarı atmak. Play Spor Plus YouTube kanalına hoş geldiniz. Hüseyin Kıyıcı ile beraber Galatasaray Plus'ın yeni bölümünde Galatasaray Konyaspor, Fenerbahçe Göztepe maçlarının hemen ardından beraberiz. Puan farkı korundu. Yine altı puanla devam. Ee, Göztepe tam neredeyse sürpriz yapacakmış gibi derken <laughs> böyle bir on on beş dakika böyle bir e, bir ateşle Fenerbahçe üç bir e, çevirdi maçı ve sonra da üç iki maç bitti. İstersen önce hazır dün akşamın konusuyken Göztepe Fenerbahçe maçıyla alakalı varsa e, söylemek istediklerini oradan başlayalım, sonra Galatasaray'a döneriz.
Şimdi sevgili Erinç, tabii ki Fenerbahçe'nin ben puan kaybını, yani cetvelle baktığımız zaman kalan maçlara o puan kaybı olursa olabilecek maçlardan biri görüyorduk Göztepe'yi.
Tabii. Evet.
Ama Göztepe madalyonun iki yüzü bir takım. Evinde çok başka, deplasmanda çok başka. Beşiktaş maçı haricinde çok böyle imza kart vizit attıkları performans yoktu. Kağıt üstünde de Fenerbahçe dediğin üzere bir sekiz dakikalık öyle bir çalkalamayla beraber, Maximin ve Kostic'le beraber ee, birinci hata, ardından akabinde ikinci gol ve üçüncü gol. Yani ikinci golde de bence Nesyri'nin kafa vuruşu çok klas ama savunmanın orada vurdurmaması lazım yani o yüksek toplarda.
Tabii. Savunma dediğin de Romulo bu arada.
<laughs> Yani, yani adam adama eşleşmede sıkıntı yaşadılar.
<laughs> Aynen öyle.
Üçüncü golde işte Oz Aydın'ın golü kaleci hatasıyla birlikte gelen o şoktan çıkamadılar. Tabii e, lig yarışında iki takımın da oyunu şu an hala kendi arzuladıkları seviyede değil. Bunu Okan Hoca da özellikle ilk yarı üzerinde Galatasaray'da söyledi.
Evet. İkisi de şu an bangır bangır gitmiyor.
Gitmiyor. Fenerbahçe'de Mourinho bir dörtlüden üçlüye geçiş yaptı. Ona göre stoperler ilave edildi.
Hı hı.
Şimdi bir Talisca denklemine girecekler Dzeko ile beraber. Ee, ama bu yarışta iki takımın da puan kaybedeceği maçlar gelecek yani. Ben bir altı sekiz puan ikisi için de düşünüyorum yani. Bir, yani Galatasaray da altı sekiz puan bandında puan kaybı yaşayabilir. Fenerbahçe de keza bunun fazlasını da yaşayabilir. Ee, çünkü o geriden geldiği için limitte gidiyor.
Evet.
Galatasaray kazandığı zaman otomatikman hem fark dokuz oluyor hem de onu kapatması gereken maçlar oluyor.
Aynen öyle.
Ee, çok e, vura vura gideceği bir oyun lazım Fenerbahçe özelinde. Bunu söyleyebilirim ama ikisi de bu hafta kayıp yaşayacağını ben düşünmüyorum. Özellikle Galatasaray'ın Hatay maçından sonra bunu telafi etmesi gerekiyordu.
Hı hı.
Oradan da Galatasaray'a geçelim. Senin görüşlerini merak ediyorum.
Ben de Fenerbahçe'nin Göztepe'de puan kaybını e, ya tabii ki şey bekliyorsun yani, en nihayetinde rakibin sonuçta yani. Kimle oynarsan oyna puan kaybını ufak bir bekliyorsun ama ben çok şey mantıklı düşününce göster yani ama e, şeyin de böyle böyle olacağını düşünmüyordum. Oyundaki senaryonun da böyle olacağını düşünmüyordum. Yani ilk yarı sıfır nokta sıfır altı e, X G'li bir Fenerbahçe izledik. Hiç e, en ufak bir kırıntı dahi gösteremeyen bir Fenerbahçe izledik. Bu kadarını da beklemiyordum bu arada.
Tabii.
Yani bu kadar erken o döngüden kırk altıdan sonra hatalar silsilesi, Bokele'nin yaptığı işte Hamilton'ın yaptığı e, oradaki görüntü.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Göztepe'nin ilk yarıdaki ya işte abi Anadolu takımlarında bu var. İkinciyi atamazsan, İstanbul'a geldiğinde ikinciyi atamazsan, Kayserispor'da da var bu.
Kayserispor mesela.
İkinciyi atamazsan o sarmala giriyorsun.
Kırıldı mı da kırılıyorlar.
Tabii.
Enteresan bir şekilde.
Yani hem savunma e, dengeleri aniden bozuluyor. Bir gol yedikten sonra tribün arkasına alan büyük takım refleksi.
Aynen öyle.
E, Galatasaray özelinde şöyle gireyim istersen konuya. Galatasaray Konyaspor maçıyla geçeyim abi.
Tamam.
Ben ilk yarıdaki oyundan çok mutabık değilim. Okan Hoca'ya katılıyorum. Ama e, iki tane kötü beraberlik. Yani hem Kiev maçı hem Hatay maçıyla beraber biraz böyle dengeli maçı öldürmeye yönelik hamleler, oyun içerisindeki o kısa kısa sekansların artmasından memnunum yani. Çok haldır huldur gidemezsin abi.
Evet, bir de şöyle bir tarafında çok büyük bir kaos var. O kaosu bir dindirmen lazım az önce.
Tabii.
Yani nedir bu? Sürekli gol yiyorsun. Gelenden geçenden e, kalibresi büyük olsun küçük olsun hiç fark etmez bir gol yiyorsun. Bunun e, o takım savunmasıyla alakalı değil. Bireysel hata da olsa artık yememen lazım. Bence artık Okan Hoca'nın ilk önceliği buydu. Yani buradaki sıkıntıyı dindirmek amaçlı ilk planladığı şey gol yememekti. Başardı.
Tabii.
Hiç gol yemenin kıyısına bile yaklaşmadı takım.
Tabii yani defans oyuncularıyla yapılan herhalde hafta içi savunma yönelik çalışmalar.
Tabii.
O verilerin gitgide yani yüksek toplarda çıkıp da Abdülkerim ve Davinson gibi iki tane bir seksen üzeri oyuncunun nereden baksan hava toplarındaki zafiyetini göstermesi. E, Şallay'ın sağ beke evrilmesiyle beraber Kaan'ın tutucu oynaması.
Hı hı.
Komple orada bir çeki düzen verildiğini bize gösteriyor. İlk yarıdaki e, belki gidemedi Galatasaray ama işte pozisyon vermedi yani. Neticede Muslera da bir iki tane böyle küçük ince şeyle motive başladı.
Evet.
Konsantrasyonu başladı. E şimdi çevre faktörler de çok var abi. Yapısal problemler var. Transfer yapamıyorsun.
Hı hı.
Kulübende katkı alabileceğin oyuncu sayısı az. İki beraberlikte tartışılan isim hale geliyorsun teknik direktör açısından çok saçma bir biçimde.
Evet.
E diğer yandan da oyuncu grubuyla alakalı ne diyoruz abi biz? Tamam ama yani kadro on iki on üç kişi olamaz yani.
Bak kulübe katkısını şöyle e, şey yapıyoruz bence. E, değersizleştiriyoruz kulübe katkısı olayını. Yani mesela Torreira yok. Dinlendiremiyorsun adamı.
Yok.
Yani dinlenmeyi sadece şey olarak algılamasınlar. Yani on gün yatmak, işte on gün maça çıkmamakla alakalı değil. Yani dakika dakika da dinlendiremiyorsun. İşte planında da planında da atıyorum e, mesela Kerem Demirbay'ı oraya atıp işte Sara Kerem Demirbay yapamıyorsun mesela. Yani bu adamların e, psikolojik anlamda da fiziki anlamda da yorgunluğunu kulübeyle e, şey yapamıyorsun. Yani nasıl derler ona? Kompanse edemiyorsun bu şeyle.
Hı hı.
E, kulübedeki adamlarla. Ama öbür tarafa baktığında, Fenerbahçe'ye baktığında Fenerbahçe'de de Gerçekten muazzam bir çeşitlilik var. Bak şeyi alıyorsun almıyorsun. Performansı alıyorsun almıyorsun. Bu ayrı konuşulur. Ama Mourinho şu an istediği zaman istediğini dinlendirip istediğini oynatabilir.
Tabii ki.
Öyle bir özgürlüğü var.
Tabii ki. Sen geçen sene Bayern maçları vesaire Rize'ye gidiyordun.
Rahatlığı var.
Sergio Oliveira bir tane vuruyordu. bir sıfırdı tabela.
Aynen öyle.
Trabzon maçını oynuyordun. Sa- Zaha'yı santrafor atıyordun. beş oluyordu maç.
Ya Alanya maçına geçelim. Ee, Kerem'le kim çıkmıştı öbür tarafta?
Geçen sezonki.
Evet. Ziyech'le Barış girdi mesela.
Ziyech, Barış. Tabii. Tabii. E son üç ay işte o Ziyech, yani katkısı tartışılan Ziyech geçen sene Galatasaray'ı şampiyon yapan faktörlerden biri.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Barış'ın, Kerem'in düşmesiyle beraber ki Kerem'in merkez atak oyuncusu oynaması, Mertens yerine sezonun ilk yarısı performansını yükseltememesi, Barış'ın sola geçmesi, Ziyech'in sağa geçmesi oradaki bütün her şeyi değiştirdi.
Hı hı.
E şimdi bugün bakınca Demirbay oyunda kaldığı müddetçe top sürmesinden tut da kritik pasları atamaması, Berkan'ın istikrarlı, iyi niyetle oynaması eyvallah ama istikrarlı şekilde bunu maç sayısı olarak arttıramaması. Eyyellert'i oyuna soktuğun zaman endişelerim var.
Bak ona da şöyle bir şey diyemiyorum. Çünkü e, Berkan mesela abi ne, ne oynuyor bu çocuk?
Joker.
Tamam işte yani burada böyle sürekli bir sol bek, bir sol stoper, bir orta saha falan oynayıp bu adamın istikrarlı bir şekilde performansını yukarı çıkarmayı nasıl bekliyoruz?
Çok zor.
İşte bak yedek kulübesinin sana getirdiği dezavantajlardan biri de bu. Sol bek yedeğin yok. O yüzden orta sahandaki aslında bence ilk e, Torreira'nın yerine ilk koyacağın adamı sol beke atıyorsun. Sol stopere atıyorsun. Ya bu sene e, sol bekten şeyden orta sahadan çok sol bekle sol stoper oynadı Berkan.
E, normalde Kopenhag'dan gelen Yeler sol bek oynamışlığı var Kopenhag'da.
Evet.
Ona da hoca performans güvenemiyor, atamıyor mesela.
Ama güvenemiyorsun.
Berkan'ı koyuyor.
Evet.
Şimdi mesela taraftara sorsan taraftar nezdinde stoper öne bir oyuncu Ahmet Kutucu yokken orta saha hatta sağ bek dört tane mevki söylerler.
Aha.
Sol bek mesela yedek ikinci oyuncu konuşulmuyor farkındaysan.
Evet.
Eren Elmalı gelmişken bile bir tartışma paradigma açıldı.
Ne gerek vardı Eren Elmalı'ya diye.
Ha yani ama kim oynayacak abi? Berkan giriyor oyuna. O zaman da mesela taca atmadığı zaman toplarda diyor ki bu adam niye oyuna girdi?
Evet.
E, Jakobs'un kan değerleri belki yetersiz. yetmiş dakika oynayabiliyor. Fiziksel kalitesi ya ki fiziksel kalitesi düşüyor.
Ki öyle. Yani sadece şeyde fiziksel kalitesinden de değil. Sakatlanma ihtimalini de koruması lazım.
Tabii.
E şimdi sen Ajax deplasmanına gideceksin. Ne olacak Jakobs sakatlansa?
Hadi bakalım.
Ne yapacaksın? Mesela tamam e, belki hücum anlamında yeterliliğini tartışabiliriz Jakobs'un ama e, savunma anlamında en azından eğer arka direkte buluşmadıysa topla <laughs> arka direkte savunma yapmıyorsa savunma anlamında kötü iş çıkartmıyor Jakobs yani.
Tabii. Değil. Hatırla Beşiktaş'ta Sergen Hoca şampiyon olduğunda Rıdvan Yılmaz'la başladı sezona.
Evet.
Hücumda gidiyordu. Savunma zayıftı. N'Sakala'yı oraya koydu. Çünkü oradan bir şey yemeyeyim dedi.
Aynen öyle.
Şimdi Jakobs'ta da o durum var. Hücumda dediğin gibi katkıda katkı verme anlamında arka kanat bekte daha henüz hoca orada Yunus Akgün'ü tercih ediyor. Çünkü önde oynamayı çok geliştirebilen bir oyuncu değil.
Evet.
Takım artı bir katkı yapabilen, koridor açabilen bir oyuncu değil. Derrick Köhn'ün ilk geldiğinde yaptığı şeyleri bile yapamıyor, temel şeyleri. Ancak savunmada da mesela en azından baskıyı biliyor. Yakın birebir oynamayı biliyor. Be, savunma beke, bek
Yakın oynamak konusunda seninle aynı fikirde değilim.
kalite anlamında mı?
Ee, yani yakın oynadığında öldürebilmek konusunda bence Jakobs biraz
Orada ben sana şöyle katılıyorum. Çok orta yaptırmaya teşne.
e, aynen öyle. İşte zaten bizim sıkıntımız o. Kenarlardan sürekli e, ya ortaya, yani orta sahadan bindiren adama ya da arka direkteki işte arka direğe koşu atan ya da ön alana koşu atan yerlere orta açtırma konusunda biz kötü savunma yapıyoruz.
Evet.
Ve bu, bu kötü savunmanın içinde savunma olarak, yani savunma yetileri anlamında her ne kadar memnun olsam da bunun içine Jakobs da dahil.
Ben de orada bunun Yunus'tan kaynaklandığını düşünüyorum. Yunus bekle kanat, hani bek artı bir kanat. O kanatla beraber oynadığında iyi bir ikili değil Jakobs'la.
Bence de.
Tamamlayıcı.
Bence de.
Yani
Ama zaten bayağıdır da Jakobs'la arkalı önlü oynamıyorlar.
ters kanada çevirdiği için.
Ee, değişmedikçe biraz.
Ya ideal ikili kimdi biliyor musun? Rashica Boey.
Kesin canım. O, o, orada Rashica Boey zamanı bizim sağ tarafımızdan hiçbir şey gelmiyordu.
Tabii. Ve pres müthişti.
Evet. Hiçbir şey gelmiyordu.
Şimdi bu maçta mesela Konya maçının ilk yarısında yaşanan sıkıntı Şallay bek, Kaan orta saha. Mesela orada zaman zaman Yunus'la Barış değişti.
Torreira biraz daha Şallay tarafında orta sahadaydı.
İşte oradaki o koridoru kullanamamak.
Evet.
Ve Konya'nın orada e, Oğulcan da yanılmıyorsam oynuyordu. Yevtoviç de oynuyordu. Merkezde baskıyı yönetmesi. Ki Recep Hoca'nın takımları genelde bunu iyi yapıyor.
Hı hı.
Yani biraz Abdullah Avcı ekolünden gelme şeyi de var. E, maça iyi başlayıp da rakibi biraz orada paralize etmek, bypass etmek gibi. Ama ikinci yarıda da işte başka bir dokunuş var.
Evet. Ama bu arada bak en sevindiğim şey ne biliyor musun? Oyuncu değiştirmeden, pozisyon değiştirmeden oyunu üste atmak.
Evet. Tabii.
Bak bu bir oyun içi dokunuştur. Ee, yani Okan Hoca'ya çok büyük artı yazar benim gözümde bu Konyaspor maçındaki ilk yarı ile ikinci yarı oyununda hiçbir şey değiştirmeden oyunu yukarı atmak.
Tabii. Zaten aşağı inince de mesela takım bir çeki düzen verdiğini de hissettirdi yani.
Evet.
Hoca şey demiştir. Tamam beyler gecik vermiyoruz ama oynamamız lazım. Evimizdeyiz. Burası Galatasaray.
Aynen öyle.
Lideriz. Maçı koparmamız lazım. Zaten oradaki ikinci gol işte sayılmayan offside olan golle beraber pozisyonlar da bulduk.
Hı hı.
Ve e, hocanın en memnun olduğu bölüm o. Benim orada da en başka memnun olduğum bölüm biraz denge. Hani oynuyoruz, yemiyoruz ama e, Konyaspor da gelemiyor.
Evet.
Ki burada hani müthiş ikili. Bahsettiğimiz üzere Davinson'la Abdülkerim. Gerçekten çok motivasyonu, konsantrasyonu çok yüksekti ikisinin de. Hani Davinson biraz böyle sallandı ya. Yani tartışılmaya başlandı.
Aha.
Hani işte çok klasiktir yani düştüğü zaman herkes konuşur. Yüksekken mesela bunlar hiç konuşulmaz. Kalitesine da dair eleştirileri tamamen bence set çekti. Ligin en iyi santraforlarından birini tamamen hem yüksekten hem yerden bitirdi. Ya
Bak bunu, bu performansı veremezse e, en günahsız olacakları forvete karşı yaptılar bir de.
Tabii. Tabii.
Kramer.
Tabii.
Yani hava toplarında topu alamadığı ya şey derdik mesela, atıyorum Dinamo Kiev maçı olmasa, işte ne bileyim Hatay maçı olmasa vesaire falan. Mesela burada böyle bir e, Kramer'i tutamamaktan kaynaklı bir puan kaybı olsaydı, işler iyi giderkenden bahsediyorum. Çünkü işler kötü giderken ne olursa olsun en doğru, en gerçek bile hayır kardeşim bu ne saçmalık deniyor ya. Mesela o zaman şey şöyle olurdu. Ya kardeşim Kramer de bu işi en iyi yapan forvetti yani ne yapsın adamlar gibi bir durum olurdu.
Durum olurdu.
Ama Kramer'e karşı bile tamam çok kaliteli bir adam değil Kramer zaten. En nihayetinde e, oynadığı yer.
Süper Lig santrafor uygunluğu.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani e, en bence kabul edilebilir santraforlardan biri Kramer'di Süper Lig'de. Bundan yana sıkıntı çekecek olsa dahi.
Tabii. Tabii ki. Bir de abi şöyle bir durum var. Davinson'la ilgili şunu kabul edemiyor insanlar. Ciddiyetsizlik değil Davinson'un durumu. Adamın oyun stili bu.
Evet.
Yani bugün Trent Alexander-Arnold'a sağ bekte oynadığında gitme diyebilir misin abi?
Hayır.
Dinlemez yani. Hangi hoca gelirse gelsin gider. Onu önde kullanma becerisini gösterecek takım veya o e, önünde işte Muhammed Salah veya orta sahada işte McAllister tarzı oyuncularla o bağlantıyı nasıl yapacaksın? Adamın stili bu.
Evet.
Davinson'un da stili bu. Biraz yerleşimde e, orta sahaya eklenmeyi seviyor. Riskli oyunu var. Ama o, o cüretkarlığı yapabilen de onun riskli oyunu yani. Onu nasıl o savunmadaki hatta yükselteceksin? Nasıl sol bek koyacaksın yanına?
Evet.
Nasıl sağ bek koyacaksın yanına? Abdülkerim'le nasıl onun oyununu artıracaksın?
Orta sahadan orta sahadan biri e, o ileri çıktığında onun tarafını mı kapatacak?
Tabii. Tabii.
Ne yapacak yani?
İşte düşün şimdi hoca mesela Kaan'ı koydu. Hem onun oyun kurulumundan faydalanma açısından hem de Davinson'la beraber orada çünkü Berkan'dan o verimi sürekli alamadı.
Evet.
Demirbay'ın olduğu denklemlerde de Sara yokken Torreira Demirbay iyi bir ikili olamadı. En azından dedi ki ben burada bir havuz yaratayım. Bu havuzun içerisinde Konyasporlu oyuncular yaklaştığı zaman hem pasifize edeyim hem de topu ben kazanayım. Çünkü artık basketboldan da önemli hale geldi rebound kazanmak.
Aynen öyle.
Top kazanma aynı o hale geldi. Ve e, Davinson Abdülkerim ikisinin beraber yükselmesi bence önemli bir fark yarattı.
Hele tam Ajax maçı öncesi.
Çok iyi abi yani. Çok iyi.
Muazzam oldu ve Perşembe günü de Ajax maçı var. Galatasaray için bence özellikle yani Avrupa ile alakalı bence bir şey yok. Çok belirleyici bir maç olmayacak Ajax maçı. Ben onu düşünüyorum. Çünkü ilk yirmi dörde de kalsan e, ya şimdi sen senin hayalin UEFA Avrupa Ligi'ni almaksa, tamam mı? O ikiliyi de geçmen lazım. Ya o ikiliden de korkmaman lazım. Değil mi?
Tabii ki.
Ya işte sen şimdi transferi niçin yapıyorsun? İşte bu Dybala'lar, Mikautadze'ler, bilmem neler, onlar bunlar neden çıkıyor adı? UEFA Avrupa Ligi'ni almak için değil mi?
Hedef doğrultusunda. Tabii.
Tamam, o zaman benim için UEFA Avrupa Ligi'ni de ha ben dokuzuncu olmuşum, ha sekizinci olmuşum. Benim için hedefim oysa benim için fark etmez.
Ama işte o sekize kaldığındaki o iki maç yapmama durumu senin için ligde çok büyük avantaj olacak.
Tabii ki. Yüzde yüz.
Yoksa ben şeye inanıyorum. Eğer doğru transferler, doğru güçlendirmeler, iyi şeyler yapılırsa ben onuncu olsam da çeyrek finale, yarı finale atarım kendimi bir şekilde. Ama doğru transferler, doğru güçlendirmeler yapılırsa.
Transferin kaçıncı gündeyiz?
Ama işte ama işte onu şey istemem. Ee, bu olmasın çünkü Fenerbahçe maçından hemen üç gün önce şey yapmak istemem.
Tabii.
Avrupa Ligi maçı oynamak istemem yani.
Ben baktım bugün itibariyle transferin on beşinci günündeyiz.
Evet.
Alınan tek futbolcu Ahmed Kutucu.
Hı hı.
Konuştuğumuz üzere Ahmed Kutucu da zaten belli bir bonservis bedeli ve Murat Özkaya'yla.
O da Murat Özkaya olmasaydı onu da alamayabilirdik belki.
Evet. Onu yani alamayabilirdik. Şimdi burada bakıyorsun abi. Yine yazın yaşanan her şey devamlı bir biçimde. Acaba yaşamayız, acaba tedbirli oluruz, acaba daha itidalli oluruz, dikkatli gideriz. Ne düşünüyorduk? Kasım ayında bir liste var. Tık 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 organizasyonlar yapılacak.
Hı hı.
Gidilecek yerlere adım atılacak, gidilecek yerlere temas kurulacak. Transfer açıklandıktan bir hafta sonra da hani resmi açıklama transfer kararının bildirildiği tarihte de imzayı gelecekler, atacaklar diye bekliyorduk. Ama ne hikmetse ne zaman hani bir tabir var ya, Osimhen geldiği zaman ballı börek. Bütün yöneticiler arkada, kadrajın içinde.
Evet.
Osimhen geldiğinde ballı börek. Herkes var ama ne zaman transfer yok bir açıklama yok abi. Niye süreç uzadı yok.
Evet. Yok.
Okan Buruk eldekilerden bir şey kursun.
Hocam sürekli çıksın desin ki işte çabalıyorlar, şey yapıyorlar.
Tabii.
Ya şimdi şey de anlamıyorum mesela. Şimdi yönetimi niye koruyorsun? Ne yapacak adam?
Ne desin?
Yani ne, ne istiyorsun? Ne demesini istiyorsunuz? E Fatih Hoca deyince de kardeşim sen de bir başkanla anlaş diyorsunuz.
Tabii.
Öyle olmuyor muydu?
Fatih Hoca Vişça İrfan dediği zaman da nasıl alacağız param var diyorlar mesela.
Ha evet. Hayır niye yönetimi zor durumda bırakıyor falan diyor.
Ha, aynen öyle diyorlardı tabii.
Siparişle topçu mu istenir deniyordu.
Tabii.
Ya, abi, ya Fatih Hocam sen de her başkanla kavga ediyorsun. Bir başkanla da kavga etme deniyordu. E şimdi hangisini yapalım? Hangisini yapsın hocam mesela? Nasıl olsun? Ne istiyorsunuz? Sezonun ortasında hoca yönetimle kavga mı etsin? Ne yapsın?
O da bilir mesela Mikautadze'yi istiyorum.
E tabii canım.
Walker Peters atıyorum istiyorum.
Ya da o da bilir atmayı. İşte çok geç kaldı transferler falan demeyi.
Tabii.
Ya bilmiyor mu hoca bu işi kendinin bütün üstünden e, yükü atmayı?
Ya bir yabancı hoca olsaydı mesela neler derdi?
Heh.
Geldi yabancı hoca olsaydı. Şimdi bak bir tane yabancı hoca var, ne istenilse alınıyor.
Evet.
İstemedikleri de alınıyor da.
<laughs>
<laughs> Ne istenirse alınıyor, istemedikleri de baskıyla alınıyor da ben aldım sen oynat diye. Ama bilirdi yani dediğin gibi. Pahalı bir hoca olsaydı hadi bakalım.
Diyorsun ki Talisca'yı alırım oynatacak hocayı da.
Ha yani.
<laughs>
<laughs> Şeyi alırdı yani. İşte ondan diyorum yani. Bak, bak böyle bir hoca. Bir de abi bak. Senin hocan iki yıllık seni şampiyon yapıyor. Sana bir kurgu olarak takım bırakmış.
Evet.
Omurgan var. Her şeye rağmen bir omurgan hala güçlü.
Ve e, çok ciddi rakiplere karşı Avrupa'da sonuç alınamamış olabilir. Tekrar söylüyorum. Ama sana burada neler yapabileceğini fragmanını izletmiş bir hoca.
Tabii ki.
Bayern'e karşı, Manchester'a karşı, Tottenham'a karşı.
Kur takımını, kur takımın eksiklerini sağ bek, stoper, sol bek, orta saha veya işte öne adam.
Evet.
beş tane mevki zaten. beş tane mevki ya.
Aynen.
Yapacağınız tek şey bu yani. Yöneticilik babında yapacağınız iş bu. beş tane, dört tane mevki. Hoca da zaten şey der hani. beş adam istese bile üçünü alın tamam der ya. Ama üçünü alın kardeşim.
Aynen öyle. Kesin. Evet evet. Kesin kesin öyle yapar.
Üçünü alın. Bak transfer gününün on beşinci günü. Transfer gününün on beşinci günü hariç. Biz hala kim bize açıklama yapacak? Onlar açıklama da yok ya bu arada.
Yok, açıklama da yok.
Yani şuna gittik, onun peşindeyiz, şuradayız falan. Zaten açıklamaları muhabirler falan yapıyorlar da.
Hı hı.
Biz artık orada onlardan sekenleri okuyoruz yani. İş o noktaya geldi.
Evet evet.
Ama ee, umut yok. Yani umut transfer anlamında, doğru takviyeler anlamında umut yok. Şimdi oyunu ne kadar güçlendirirsen de abi dinlendireceğin adam yok işte. Sen söyledin Torreira'yı.
Yok yok işte yok yok. Yani kanat olarak şimdi Yunus'a kızıyoruz mesela. Ay yoruldu bu çocuk. Nasıl yapacağız onu? Yoruldu bu adam.
Artık beyninde karar verme mekanizması yavaşlamaya başladı.
Ya dinlendiremiyorsun ki Malmö deplasmanında doksan. Orada doksan. Burada geliyorsun Hatay'a doksan. Orada doksan dakika. Yani çıktığı seksen beş falan oluyor işte. seksen sekiz falan oluyor çıktığı. E ne yapacak bu çocuk?
Allah korusun Davinson da sakatlandı. Bir stoper ihtiyacın varken Davinson da sakatlandı.
Evet.
Hatta Davinson gene yani sağ stoper. Abdülkerim sakatlandı sol stoper.
Heh. Geçmiş olsun.
Ha, Berkan'la mı oynayacaksın?
Evet.
Jacobs da sakatlandı.
Ya hoca yine oynar size bak. Gerçekten bak. Hoca yine oynar size.
Tabii canım.
Sızlanmaz da bu arada. Ama yapmamayın abi işte. Bu kadar basit ya. Yapmayın. Hocanın sizden istediği üç beş tane şey var. Bunu e, dünyaya duyurmadan gidin halledin dönün ya. Para var diyorsunuz. E, para varsa neredesiniz?
Yani.
Ya bir de şunu, şunu da herkes bir anlasın. Ya lütfen yakın geçmişte gidin transferlerinize bakın. Hangi transferler tutmuş? Sayalım mı bir? Çok iyi transfer e, operasyonlarını beraber sayalım mı Kıyıcı?
Sayalım.
Gabriel Sara. Başladım.
Okey.
Aldığınla sattığını da düşün.
Doğru. Davinson Sanchez. Çok iyi transfer.
Evet. Marcao.
Marcao. Sacha Boey.
Nelson.
Fiyat performansı da çok iyi. Barış Alper Yılmaz.
Kerem Aktürkoğlu.
Kiralık da olsa Victor Osimhen.
Aynen öyle.
Gardi'nin bitirmesiyle.
Hadi Victor Osimhen bir şey okey neyse o çok bambaşka bir şey.
Tamam.
Torreira.
Mauro Icardi.
Torreira.
Torreira. Mertens.
Şimdi bunların ortak noktası ne?
Bunların ortak noktası isminin basına düşmeden işi bitirmen.
Aynı zamanda da e, çoğunun da bazılarının da isim olarak çok büyük isimler olmamasına rağmen e, performans eğrisi yukarı giderken alınan adamlar.
Evet.
Gabriel Sara, Victor Nelsson, Marcao. Ya Marcao'yu Portekiz'in sonuncusundan aldın ya.
Tabii.
Bak hala söylüyorum, Luyindama. Luyindama sakatlanmasaydı senin için çok efsane stoperlerden biri olacaktı. O Kongo'daki saçma sapan sakatlığı olmasaydı.
Tabii. Seni saraya götüren yolda ne yaptın? McTominay ile Wendell işi krize girince fiyat performansa baktın.
Aha. Aynen öyle. Bitti gitti.
Oyuna uygun.
Onu da şöyle oldu. Hani bak bu kadar ulan, ulan bu kadar para veri, verilebiliyorsa bak Gabriel Sara var gibi bir şey oldu yani.
Yaşanmışlıklar da var yani. Tabii. Tabii. İşte mesela Arias niye buhar oldu?
Hı hı.
Bunu bize kim anlatacak? Ne oldu?
Evet kimse.
Arias konuşurken tabii raporladığı, pozitif raporladığı adam.
Scout ekibinin de öve öve bitiremediği Arias bu arada.
Veya Arias konuşurken biz Kasım ayında Fluminense ile ne dedik abi? Ocak'ta transfer dönemi açıldığı zaman ilk imza Arias mı olacak acaba diye düşündük.
Evet. Evet evet.
Arias olmadı. Arias'tan önce Dybala'larla niye poz?
Verildi.
Menajeriyle niye poz verildi?
Neden verildi değil mi?
Yani bu tutarsızlıkları yani yani bir de Erinç bazen sana da geliyor, bana da geliyor.
Doğru.
İsimler alt alta yazılınca korkunç tablo ya.
Tabii tabii.
Yani bu kadar adamın sayılıp işte Zalewski'ler, Hermoso'lar, Hermoso için denildi Adana maçında Roma, adam Roma'ya gidiyor uçakta.
Hmm.
Biz İstanbul'a getirmekle ilgili haber fıtı fıtı yapıyoruz.
Evet.
Yani Mikautadze, Mikautadze'nin arkasındaki klik işler.
Mikautadze. Evet.
Bunu medyaya düşürmeniz.
Allah sonumuzu hayretsin transfer konusunda. Ben saha içinde hocaya güveniyorum. Ama tekrar söylüyorum bak ben hoca hocanın bir şekilde sezonu hiç şu an transfer yapmasalar bile bir şekilde sezonu bitireceğini düşünüyorum. Ama ama yarın öbür gün işte ilk sekize de kalır hoca. Kalacak bence. İlk sekize de kalır. Ama ikinci turda atıyorum top on altıda yine sol bek Berkant, sağ bek Kaan çıkıp ters bir kırmızı kartla da elendikten sonra sonra demeyin ha yok öyle e, şey e, kardeşim bize de Avrupa'da başarı ne yapalım kardeşim yerellikte başarıyı bize Avrupa'da başarı lazım demeyin yani.
Ve hocaya güveniyorum, ben de güveniyorum. Şampiyon yaparsa da başka bir yüzünü görürseniz yazın transfer döneminde hocanın.
Evet.
Hani
Görmezler bence. Hoca, hoca öyle bir yüzünü hiç göstermez bence.
bence kadro kurulumunda artık yani e, çatışma anlamında bunu demiyorum ama isteklerini o demin anlattığımız Fatih Hoca örneğindeki gibi üçüncü şampiyonlukla beraber madalyonun başka bir yüzünü de gösterebilir.
Ben bu sene itibariyle yani bu trans keşke şimdi yapabiliyor olsalar da seneye yazın transferi ihtimalinde ya transfer sezonunda artık şöyle bir sisteme geçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Herkes bir kenara. Dursun Özbek gelecek diyecek ki Okan hocam sallıyorum elli milyon euro bütçemiz var. elli milyon euro harcayabiliyoruz. Buyur sen de. İstediğini al, istediğini sat.
Tam bir İngiltere Premier Lig menajeri gibi Okan Hoca'ya bütün para mara her şey teslim edilmeli. Bütçe teslim edilmeli. O bütçe üzerinden Okan Hoca bütün işte profesyonellerle vesaireyle bütün karar verici kendisi olarak bu işi yapmalı.
Ben de buraya bir tane ek yapayım. Sportif direktörle de çalışabilecek en ideal hoca isimlerinden biri Okan Hoca.
Evet. Ama o sportif direktör saha içine karışmayacak.
Tabii ki.
Tamamen işte bağlantılar, onlar bunlar vesaireler falanlar filanlar.
Tabii ki. Sportif de demiyorum hadi. Adını değiştiriyorum. Tam Premier Lig örneği vereceğim. Futbol direktörü.
Aynen, ha, aynen öyle.
Klopp'la Michael Edwards'ın yaşadığı gibi.
Evet evet yani hoca isteyecek, o yapacak.
Evet.
Öyle biri. Ya şey değil.
Yönetici olmayacak kadrajda.
Öyle şöyle, şöyle değil. Ee, şey demeyecek. Ya hocam buna para yetmez ya falan gibi bir şey demeyecek.
Demeyecek.
Zaten ona o paranın yetip yetmeyeceğini Okan Hoca karar verecek. Bitirecek. O adam o olacak.
Tabii ki. Ama bizim yönetim şöyle. Hoca saha içinde eldekilerden bir şey yapsın. Hem iki buçuk lira olsun, hem şoför mahalle olsun, hem de ayakta gitmeyeyim.
Heh, aynen. Aynen öyle.
Yani böyle bir yönetim perspektifinde olursa abi veya ben daha ön plana çıkayım.
<laughs> Evet.
Uçakta Gardi işi bitirdiği zaman Osimhen'le ben gözükeyim kadrajda yani. Ya abi hep yani bu adama hep ben yani Okan Hoca buradan şampiyonluklarla üç şampiyonluk, dört şampiyonluk, beş şampiyonluk her neyse ayrıldığında şey demiş olacağız yani, onu ben hissediyorum. on altı on yedi kişilik zımba gibi bütün eksiği, bütün yani sol beki, sağ beki, orta sahadaki yedeği tamamlanmış bir kadroyla çalıştı diyemeyeceğiz yani.
Evet.
Yani görüntü onu yani. Gidişat onu gösteriyor.
Aynen öyle.
Abi bak Sergio Oliveira'yı para verip gönderiyorsun. Büyük bir bedelle.
Hı hı.
Gönderirken de kötü. Ya bak gönderirken şeyleri konuşmuyoruz ha. Göndermeleri de konuşmuyoruz. Gelenler olmadığı için.
Hı hı.
Aslında o da kötü. Sergio Oliveira'yı böyle gönderiyorsun. Jelert'le ilgili mesela adam oyuna giremiyor. Aksiyon da alamıyorsun.
Hı hı.
Madem öyle yakın bir tek ya alma ya da aldığın adamı eğer bu, bu şekilde bu yöntemler içerisinde olacaksa elden çıkartmayı dene.
Aynen öyle.
Yerini doldurarak tabii ki bunu da söylüyorum.
Tabii ki tabii ki.
Yani çünkü onu gönderirsin yerine adam da alamazsın yani. Bünyamin Balcı'ya falan mı giderler?
<laughs>
Bu noktaya gider yani iş.
Evet. Umarız ee, şu Perşembe günü Ajax maçını bir tertemiz geçelim. Bir kendimizi ilk sekize atalım. Sonra bu UEFA Avrupa listesine bakalım. Ee, doğru düzgün transferler yetişsin. Ee, sonra artık biz sırtımızı yaslayalım ve takımımızı izleyelim. Bir önce şu transfer dönemi bitsin. Gerçekten nefret ettim.
Tabii canım.
Vallahi billahi illallah ettim, böyle yaka silkmekten bir hal oldum ya.
Sen yine şimdi bir ay Mayıs'tan sonra göre <laughs> sinir stres.
Eyvah eyvah. <laughs>
Abi bir de yani Urfa Spor değil abi. Urfa Spor gibi yönetmeyin yani şu kulübü.
Evet, değil değil.
Urfa Spor değil. Urfalılar alınmasın.
Ya da şey değil. Ee, restoran zinciri değil.
Değil. Değil yani. Hani orada kaşarlı simit veya sucuklu simit olmayınca zeytinli falan verip de dükkanı döndürebilirsin ama burada olmuyor işte abi. Sağ bekse sağ bek, sol bekse sol bek.
Kardeşim ba- ben bayat simit yemek istemiyorum.
<laughs> Bayat simiti böyle çare var.
<laughs>
Fırına atıyorsun, mikrodalgaya dönüyor.
A- Aynen öyle. En azından bir beş saniye çıtır çıtır oluyor değil mi?
Tabii.
Yok ama işte ha işte Şubat'ta okey ama Mayıs'ta bayata dönecekse olmaması lazım. İşte o fırına atmak o. Mikrodalgaya atıyorsun, tamam mı? İlk bir beş dakika çıtır çıtır. altıncı dakika oluyor sana taş gibi ya f- şeye mikrodalgaya atınca.
Taş gibi tabii. Tabii. Yanına bir de fincan çay yapıştır iki yüz elli lira. <laughs>
<laughs>
Ay ay.
Evet Kıyıcı, ağzına sağlık.
Eyvallah abi. Güzel oldu.
Evet, evet güzel oldu hakikaten.
Hap gibi oldu yine.
Hap gibi oldu, fıstık gibi oldu. Ee, ve bizi seyreden seyircilerimize de teşekkür ederim. Beğeni, Play Spor Plus kanalına abonelik ve yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz.
Yorum. Sabit yorum unutmuyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.